Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler için kısa bir video çekimi yaptım. Bu videoda sizlere üst işveren olarak bir firmada çalıştığımız zaman alt işverenden İSG'ye dair hangi belgeleri, hangi dokümanları istememiz gerektiğini yönetmelikler ve kanunlar ışığında kısaca anlatmaya çalışacağım. Bu videoyu çekmemdeki en büyük amaçlarımdan birisi de artık alt işveren olarak çalıştığımız yerlerde yani bir takım rastgele belgelerin istenir hale gelmesi elbette ki eksik belki olabilir anlattıklarım içerisinde veya gözümden kaçan bir şeyler olabilir ama temel olarak yönetmelikler ve kanunlar ışığında şimdi sizlere bunu bir slide ve sunum şeklinde göstereceğim. Hatta örnekleriyle beraber anlatmaya çalışacağım. Faydalı olmasını ümit ediyorum arkadaşlar. Şimdi sunuma geçelim. Evet arkadaşlar, yönetmelikler ışığında üst işveren tarafından alt işverenden talep edilecek İSG dokümanları. Şimdi dediğim gibi sizlere kanunlar ve yönetmelikler ışığında bunu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iş sağlığı ve güvenliği risk değerlendirmesi yönetmeliği ne diyor bize? Madde 15 diyor ki arkadaşlar, bir iş yerinde bir veya daha fazla alt işveren bulunması halinde her alt işveren yürüttükleri işlerle ilgili olarak bu yönetmelik hükümleri uyarınca gerekli risk değerlendirmesi çalışmalarını yapar veya yaptırır. Alt işverenlerin risk değerlendirmesi çalışmaları konusunda asıl işverenin sorumluluk alanları ile ilgili ihtiyaç duydukları bilgi ve belgeler asıl işverence sağlanır. Yani asıl işveren alt işverenin hazırlayacağı risk değerlendirmesi ile ilgili her türlü desteği vermekle yükümlüdür arkadaşlar. Asıl işveren alt işverenlerce yürütülen risk değerlendirmesi çalışmalarını denetler ve bu konudaki çalışmaları koordine eder. Yani tamamıyla asıl işverenin gözetiminde yapılır manasına geliyor. Ve burada bize ikinci madde diyor ki arkadaşlar, alt işverenler hazırladıkları risk değerlendirmesinin bir nüshasını asıl işverene verir. Asıl işveren bu risk değerlendirmesi çalışmalarını kendi çalışmalarıyla bütünleştirerek risk kontrol tedbirlerine uygulanıp uygulanmadığını izler, denetler ve uygunsuzlukların giderilmesini sağlar. Yani arkadaşlar neticede şunu anlıyoruz ki alt işveren risk değerlendirmesini hazırlar. Elbette ki işte risk değerlendirmesi ekibiyle beraber gerekli imzaları yapar Tabii ki orijinali her zaman kendisine kalmak kaydıyla bir kopyasını veya bir nüshasını artık tarama olarak veya fotokopi olarak da olsa bir nüshasını da asıl işverene verir diyor. Yani birinci isteyeceğimiz belge risk değerlendirmesi olmalı. İkincisi neymiş arkadaşlar? İş yerlerindeki acil durumlar hakkındaki yönetmelik bize diyor ki asıl işveren ve alt işveren ilişkisinin bulunduğu iş yerlerinde acil durum planları ile ilgili bir başlık var. Madde 18 diyor ki bir iş yerine bir veya daha fazla alt işveren bulunması halinde acil durum planlarının hazırlanması konusunda iş yerinin bütünü için asıl işveren kendi çalışma alanı ve yaptıkları işlerle sınırlı olmak üzere alt işveren sorumludur. Neticede arkadaşlar acil eylem planını da alt işverenler kendilerine ait acil durumla ilgili planları hazırlayacaklar ve bunları alt işveren olarak üst işverene sunmakla yükümlüler. Üçüncü olarak arkadaşlar, şimdi bunlar önceki anlattıklarımız firma ile ilgili belgelerdi. Şimdi çalışanlarla ilgili belgelere bakalım. Çalışanların iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin usul ve esasları hakkındaki yönetmelik diyor ki bize madde 5, İş Kanunu'nun 2. maddesinin 7. fıkrasında belirtilen asıl işveren alt işveren ilişkisi kurulan işyerlerinde her işveren kendi çalışanlarının iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerinin verilmesinden sorumludur. Öncelikle herkes kendi çalışanlarının İSG eğitimlerini yapmakla yükümlü. Bu iş yerlerinde alt işveren çalışanların eğitimleriyle ilgili asıl işveren alt işverence bilgilendirilir. Yani alt işveren asıl işverene çalışanlara verdiği İSG eğitimle ilgili bilgi verir. Asıl işveren alt işverenin çalışanın iş sağlığı ve güvenliği eğitimlerine dair belgelerini kontrol etmekle yükümlüdür diyor arkadaşlar. Ayrıca asıl işveren alt işverenin çalışanlarına işe başlamadan önce iş yerine özgü risklerle ilişkin bilgi verir. Buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Alt işverenin çalışanlarına İSG eğitimlerini verecek. Asıl işveren de ya da üst işveren dediğimiz işveren de bu belgeleri kontrol edecekler. Nasıl kontrol edecekler? Elbette ki bunların bir kopyasını vermemiz suretiyle. Ayrıca şunu da söylüyor. Asıl işveren bu belgelerin dışında kendi sahasına ilgin risklerle ilgili olarak çalışanlara iş yerine özgün risklerle ilgili bilgi verecek ya da bizim oryantasyon dediğimiz eğitimleri vermekle yükümlü.
İşveren tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan iş yerlerinde, bakın tehlikeli ve çok tehlikeli sınıftan bahsediyoruz. Yapılacak işlerde karşılaşacak sağlık ve güvenlik riskleriyle ilgili yeterli bilgi ve talimatları içeren eğitimin aldığına dair belge olmaksızın. Bakın çok önemli arkadaşlar. Diyor ki yani biz alt işverenin çalışanlarına yaptığı işlere özgün kullandıkları iş ekipmanları veya çalışma metotlarıyla ilgili talimatları içeren bir eğitim verdiğine dair belge olmaksızın işe başlatamıyoruz. Başka iş yerine çalışmak üzere gereken çalışanları işe başlatamaz diye bize kesinlikle bir uyarıda bulunuyor. Şimdi öncelikle bize bu yönetmelik diyor ki bakın İSG eğitimine dair belgeleri kontrol etmek. Bu benim kullandığım belge, örnek için koydum. Elbette ki gene aynı yönetmeliğe uygun olarak bakıp orada herkes kendi tarzına göre hazırlayabiliyor elbette. Yani illa benim yaptığım gibi kenarlarında desen olacak diye bir kaydı yok. Ama yönetmelik kapsamında İSG eğitim belgeleri, gerekliyse yükseklik çalışma güvenlik eğitim katılım belgesi ya da ismine ne derseniz. Ayrıca da burada gördüğünüz gibi yaptıkları işlerin ilgili talimatlar. Çünkü yönetmelik bize açık bir şekilde diyor ki yaptığı işlerle ilgili yeterli bilgi ve talimatları içeren eğitimleri aldığına dair belge. Bu arada arkadaşlar elbette ki iş izin belgeleri de bunun içerisinde var. Yüksekte çalışma iş izin formu, sıcak işler, iş izin formu gibi formları da bunlara dahil edebiliriz. Burada gördüğünüz gibi yaptıkları işlerle ilgili talimatları da gene alt işveren üst işverene göstermekle yükümlü. Üst işveren de ya da asıl işveren de bunları kontrol etmekle yükümlü. İş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliği de bize ne diyor arkadaşlar? Madde 5 diyor ki iş ekipmanının geçici süreyle kullanılacak olması, kiralanması veya benzeri durumlar işverenin genel yükümlülüklerini etkilemez. Bu maddeyi özellikle seçtim koydum arkadaşlar. Çünkü bizim genellikle sahada dinlediğimiz şu ya işte kiraladık, bizim değil zaten vesaire vesaire. Her halükarda geçici süreyle de kullanılsa, kiralansa da işverenin bu iş ekipmanlarıyla ilgili yükümlülükleri düşmüyor arkadaşlar. İşveren iş ekipmanlarının kullanım süresinde gerekli bakımını ve periyodik kontrolünü yaptırarak bu maddenin A bendinde belirtilen hususlara uygun durumda olması için gerekli önlemleri alır. Neticede arkadaşlar burada örnek bir mobil vinç, periyodik muayene formu var. Yani sahanıza giren her türlü iş ekipmanını, tabii ki iş ekipmanları yönetmenine bakıyoruz.
Burada kapsama giren bütün ekipmanlarla ilgili periyodik muayenelerinin olduğuna dair belgeleri, tabii ki bu belgelere de bakıyoruz. Yönetmeliklere uygun mu diye, işte üzerine uygunluğu belirtilmiş mi, imzaları vesaire vesaire, tarihleri geçmiş mi bakıp uygunsa kabul ediyoruz. Sağlık gözetimi 6331'de bize diyor ki arkadaşlar, madde 15 işveren çalışanların iş yerinde maruz kalacakları sağlık ve güvenlik risklerini dikkat alarak sağlık gözetimine tabi tutulmasını sağlar. Aşağıdaki hallerde çalışanların sağlık muayenelerinin yapılmasını sağlamak zorundadır diyor işverene. İşe girişlerinde, iş değişikliğinde, iş kazası, meslek hastalığı veya sağlık nedeniyle tekrarlanan işten uzaklaşmalarından sonra işe dönüşlerinde talep etmeleri halinde işin devamı süresince çalışanın ve işin niteliğiyle iş yerinin tehlike sınıfına göre bakanlıkça belirlenen düzenli aralıklarla, yani 1, 2, 3 yıldan az olmamak kaydıyla tehlike sınıfına göre sürelerle tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacaklar, yapacakları işe uygun olduklarını belirten sağlık raporu olmadan işe başlatılamaz. Bizim dayanağımız da bu arkadaşlar. Neticede hem kendi asıl işveren kendi çalışanlar için hem de alt işverenin çalışanlar için bu belgeleri görmeden işe sahaya sokulamaz, işe de başlatılamaz. Sağlık muayenesi yaptırılan çalışanın özel hayatı ve itibarını koruması için sağlık bilgileri gizli tutulur. Şimdi bir defa şuna iki tane noktaya değinelim arkadaşlar. Bir, tehlikeli ve çok tehlikeli sınıf için bu belgeleri istiyor. İkincisi de bu şu günlerde yaşadığımız sorunlardan birisi. Hatta bazı firmalar tahlilleri de istiyor. Ben açıkçası buna bir mana veremiyorum. Çünkü tahliller kendi bağlı bulunduğu iş yeri hekimi, hatta ben formların bu türden bile hazırlanmasının KVKK kapsamına gireceğini düşünüyorum. Çünkü çalışanın neticede burada kişisel bilgileri var, sağlıkla ilgili özel durumları var. Bunları dışarı aktarmak istemeyebilir. Bana göre bu bile sınırda bir kabulken bazı işyerleri ısrarla tahlilleri de istiyor. Şimdi neticede arkadaşlar ben burada elbette ki iş yeri hekiminin kaşe ve imzasını gizledim. Ama neticede bir iş yeri hekimi bunlara bakıp, bu arkadaşının gerekli tetkiklerine bakıp onaylıyor ve Altına imzasını atıyor. Şimdi asıl işveren olarak gidilen yerlerde bu tahlillerin istenmesi bana göre kişisel verileri koruma kanununa muhalefettir. Çünkü burada maddede de belirttiği gibi sağlık muayenesi yapılan çalışanın özel hayatı ve itibarını koruması açısından sağlık bilgileri gizli tutulur. Ben kesinlikle tahlillerin istenmesinin bu yönetmelik, bu madde ışığında, hatta bu 6331'de var, dikkatinizi çekiyorum, uygunsuz olduğunu düşünüyorum. Burada örnek bir periyodik muayene ki bunu tabii ki yönetmelikte bu periyodik muayene var. Ben yalnızca birkaç ekleme yaptım. Bunu kullanarak arkadaşlar çalışanın işe girişini için ek 2 periyodik muayene formu dediğimiz formu bakıp alabiliriz. Bir de geldik arkadaşlar kişisel koruyucu donanımlarla ilgili zimmet tutanağı dediğimiz forma. Öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Biz işgüven uzmanları görev yetki ve sorumlulukla ilgili yönetmeliğe baktığımızda bizim kişisel verici kullanımlarının seçimi, işte bakımı nasıl kullanacağına dair bir sürü orada da ek maddeler var. Biz yalnızca bunların seçimiyle ilgili işverene destek oluruz. Ayrıca da çalışanlara bakımı, kullanımı, muhafazası vesaire vesaire ilgili bilgilendirme yaparız. Zimmet formu doldurulması uygun olan, şimdi örnek göstereceğim size, işveren ve çalışan arasındaki bir hukuktur. Bize bu yönetmelik diyor ki arkadaşlar, kişisel koruyucu donanımlarının iş yerlerinde kullanımı ile ilgili olarak aşağıdaki hususlara uyulur. İş yerinde kullanılan KKD'ler kişisel koruyucu donanım yönetmeliği hükümlerine, bu başka bir yönetmelik biliyorsunuz, uygun olarak tasarlanır ve üretilir. Tüm kişisel koruyucu donanımlar kişisel koruyucu donanım yönetmeliği kapsama gelen ürünlerde uygun şekilde CE işareti ve Türkçe kullanımı kılavuzu bulundurulur. Bir de bak, kullanım kılavuzu bulunmalı. Kişisel koruyucu donanımlar işveren tarafından ücretsiz verilir. İmalatçı tarafından sağlanacak kullanım kılavuzuna uygun olarak bakım, onarım ve periyodik kontrolleri yapılır. İhtiyaç duyulan parçaları değiştirilir, hijyenik şartlarda muhafaza edilir ve kullanıma hazır bulundurulur. İşveren kişisel koruyucu donanımlar hangi risklere karşı kullanılacağı konusunda çalışanı bilgilendirir. Neticede ben asıl işveren olduğumu farz ediyorum. Benim sahama giren çalışanlara yapacakları işe özgün kişisel koruyucu donanımların verildiğini belgeli olarak görmem gerekiyor. Bunun için biz form alırız. Devamında diyor ki bu yönetmen arkadaşlar, işveren kişisel koruyucu donanımların kullanım konusunda uygulamalı olarak eğitim verilmesini sağlar. Kişisel koruyucu donanımlar çalışanların kolayca erişebilecek yerlerde ve yeterli miktarda bulundurulur. Ayrıca da kişisel koruyucu donanımlar talimatlara uygun olarak kullanılır. Yani bu bir forma veya talimatla teslim edilmiş olması gerekiyor. Bakımı ve temizliği yapılır. Talimatlar çalışanlar tarafından anlaşılır olmak zorundadır. Neticede herkes tabii ki farklı kullanabilir ama Burada gördüğünüz ilgili standartlar da konulabilir. Kullanıcı örnek veriyorum, bu yüksekte çalışmanın olduğu bir iş yeri için işte toz maskesi, gözlük, eldiven, baret, emniyetkemeri vesaire ne varsa verilmiş. Burada ilgili işte uyarılar var. Teslim eden işveren veya artık sorumlu kimse o. Bunun isim soyisim imzası. Altta da teslim alan kişinin adı soyadı, hangi bölümde çalıştığı imzası ve tarihi gibi bu türden bir zimmet formu olmalı ve bizim sahamıza alt işveren olarak gelen çalışanlardan bu belgeyi kesinlikle istemeliyiz arkadaşlar. Gene çok önemli maddelerden birisi 6. maddemizde arkadaşlar. Tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işlerde çalışacakların meslek eğitimlerine dair bir yönetmeliğimiz var. Burada meslek eğitim zorunluluğu başlığı altında madde 5 diyor ki arkadaşlar, ek bir çizelgede yer alan işlerde çalışacakların işe alınmadan önce mesleki eğitime tabi tutulması zorunludur. Ek 1 bu yönetmeliğin alt kısmında bulunan bir çizelge arkadaşlar. Bakabilirsiniz oradan. İş yerinde yapılan işler asıl iş itibariyle tehlikeli ve çok tehlikeli işler kapsamında yer almakla birlikte çalışanın yaptığı iş ek bir çizelgede belirtilen işler dışında ise burada arkadaşlar bize diyor ki kısacası size bir liste verdim. Bu listeye bakın, eğer bu listede tehlikeli ve çok tehlikeli sınıfta yer alan işler yoksa 6331 Sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun 17. maddesi kapsamında meslek eğitim alma zorunluluğu aranmaz. Yani bu listede yoksa eğer diyor bu meslekler aranmaz diyor. Burada bize diyor ki mesleki eğitimin belgelendirilmesiyle ilgili ek bir çizelgede yer alan işlerde fiilen çalıştırılacakların yaptığı işe uygun aşağıda belirtilen belgelerden birisine sahip olmaları zorunludur. İşte orada da var nelerin bunlar olduğu. Ben birkaç tane örnek koydum buraya arkadaşlar. Örnek veriyorum, bu arkadaşımız işte Anadolu Lisesi mezunu diyelim, meslek lisesi mezunu, elektrik teknisyeni veya da asansör işte bakım ve onarım teknisyeni veya da piyasada çok yaygın, herkes buna takmış durumda MYK belgesi dediğimiz belge veya ustalık belgesi veya da yönetmelikte diğer hangilerini uygun görüyorsa o belgeler. Neticede arkadaşlar günün sonunda temel olarak bizim isteyeceğimiz belgeler bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi bu yayını yapmamın sebebi Şunu da tekrar ediyorum. Benim belki gözümden kaçmış bir şey de olabilir. Ama lakin artık firmalar biz kurumsalız vesairez vesairez adı altında gerçekten can sıkıcı belgeler istemeye başladılar. Bizim iç yönetmeliğimiz böyle, işte bizim kurum prensibimiz böyle. Yok arkadaşlar. Yönetmeliklerde istenecek belgeler temel olarak bunlar. Bunların dışındakilerle ilgili yani açıkçası bana birisi yönetmelikle dayanak alarak eğer yorumların altına yazarsa başım üstüne, gözüme kaçmış bir şey olabilir. Ama bunun dışında arkadaşlar lütfen ama lütfen herkes kafasına göre belge istemesin. Çünkü artık işin şirazesi kaymaya başladı. Ve artık abuk subuk belgeler ortalıkta dolaşmaya başladı. Faydalı bir yayın olduğunu umut ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kazasız ve mutlu günler diliyorum arkadaşlar.